Hepinize merhaba arkadaşlar.
Arkadaşlar sizlerle saklambaç oynayacağız.
Bugün sizlerle saklambaç oynayacağız. Saklambaç oynayacağız. Hadi. Kim sayıyor?
Şimdi kim ebe?
Hadi. Abi.
O piti piti yapalım.
Hadi yapın.
Hayır. O piti piti ben
O piti piti karamel. Abi durun.
Miraç saysın. Hepiniz sayarsanız karışır.
O piti piti karamela sepeti, terazi lastik, jimnastik. Biz size geldik, bitlendik. Hamama gittik, temizlendik.
Tamam.
Dik dik dik.
Yine sana geldi. Hadi hadi yeter, uzatma, ebe sensin.
Çocuk. Yine bana şey.
<laughs> Şey yap, nereye say?
Yine bana şey. Nereye sayıyorum? Şuraya sayayım, kahverengi yere.
Aynen, evet, oraya.
Evet, kahverengi yere
En azından gölge.
Aynen.
1, 2, 3. 1, 2, 3, 4.
Bakma. Bakma, hile yok, önüne dön.
Vallahi bakmıyorum.
Hayır, önüne döner misin? Öyle yok. Hadi Miray, hadi Miray.
Önüm.
Hayır hayır, dur, bitmedi. Hayır hayır, başka bir yere saklan.
1, 2, 3, 4, 5.
<laughs> Arkama saklanıyor.
Önüm, arkam, sağım, solum, sobe, saklanmayana ve ay çok sıcakmış.
Hadi bul bakalım.
İyi, oraya saklanmamış. Bulacağım sizi.
Bul onları. <laughs> Hadi Miraç. Güveniyorum sana.
İnşallah bulurum. Mehmet Fatih!
<laughs> Sobelendin. Şimdi sıra Miray'da. <laughs> Gel gel diye.
Uzaya uçuyorum.
Ama uzaklaş, burada durma.
Ben de inandım.
<laughs>
Söyleme.
Evet, sobelendiniz ikiniz de.
Mehmet Fatih sayıyor.
Şimdi kim yumuyor? İkinizden birisi.
Ben 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7,
Mehmet Fatih, Mehmet Fatih. İlk
Tamam olsun, fark etmez.
8, 11, 12, 13, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 13,
Hadi saklanın. Bundan sonra da Mehmet Fatih yumar. Dur dur, saklanmadılar.
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17. Benim arkamda. Tabii saklanmayın be. Neredesin?
Kıpkırmızı oldum Miray.
Mehmet zaten yandı gördüm.
<laughs> Mehmet Fatih kafasını saklayınca <laughs> saklandım sanıyor.
Orada. Sobe.
<laughs> Aynen.
Sobe.
Hadi gel. Sobe.
Mehmet Fatih yine sobelendin. Hani abin?
Abim burada.
Miraç neredesin?
Onu gördüm ben. Acayip. Abi sen kırmızı neredesin?
Gördüm Miraç. <laughs>
Abi sobe.
Ben şimdi
Şimdi Mehmet Fatih yumuyor.
Hayır. Aa, piti piti.
Hayır hayır, Mehmet
Hayır, ben yapacağım.
Ben yapacağım.
Fatih yumuyor.
Ben yapacağım.
Tamam. Sen yumuyorsun.
Hayır. Oo yapayım. O piti piti yap.
İlk sobelenen yumuyor ya aşkım.
Oo.
Say say.
O hayır.
Say say.
O piti.
Tamam yap hadi, yap yap.
Oo. Piti piti karamela sepeti. Hani öyle yapamam ki.
Tamam hadi yum sen gel.
Say say say.
Sen çıktın hadi gel.
Ama ben hep hiç kimseyi bulamıyorum.
Tamam.
Tamam gel beraber bulacağız gel.
Tamam.
Tamam.
Yum hadi saklanın.
Sen onları bak.
Tamam ben bakarım nerede olduklarını.
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Benim arkam sağ sol sobe saklanmayan ebe.
Sobe.
Hayır orası değil. Sobele, Miracı sobele, Miracı sobele, Miracı burası.
Sobe sobe.
Hayır burası sobele.
Hayır hayır. Olmadı. Sobe sobe. Miray.
Sobelendin. <laughs> Sobelen burası değil ki, buraya mı yumdu Mehmet Fatih? Buraya yumdu.
Bana ne sobeledim.
Miraç geliyor. Ay Miray geliyor.
Sobe sobe sobe.
<laughs> Sobe Miray.
Ben sobeledim.
Miraç kardeşin çıktı.
Ben.
Asya nereye gidiyorsun? Düşecek çocuk. Kayarsa bacağı yanar.
Oynamıyorum ben. Oynamıyorum.
Aşkım nereye gidiyorsun? Buradan kay.
Oynamıyorum.
Ama elektrik vardır.
Aynen ben bunu yaparsam ağlar.
Asya gitme. Beraber kayın o zaman.
Ana elektrik var orada. Ben biliyorum bu salın şeyi.
O zaman buradan kayalım.
Asya, Asya düşeceksin Asya. Asya düşeceksin.
Asya dur.
Asya dur.
Arkadaşlar söyleyeceğim. Evet arkadaşlar, video bitti. Ekranda sağda solda iki tane video çıktı. İzlemediyseniz izlemeyi unutmayın. Sizi seviyoruz. Hoşça kalın. Bay bay.
Like atmayı ve kanala abone olmayı da unutmayın.
Evet, görüşürüz.
Bay bay.